Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı sabahlar diliyorum tekrardan. 2016 model Volkswagen Passat B8 Edirne'den misafirimiz olan Aytaç kardeşimizin aracına anahtarı yaptık. Bu Aytaç'ın kendi kullandığı anahtar. Bu da bizim yaptığımız Aytaç kardeşim. Hafızada bir tane daha anahtar gözüküyordu. Size kaybettiniz veya vermediler.
Vermediler.
Vermediler değil mi? Galeri vermedi veya aldığın kişi vermedi.
Evet.
Biz onu sildik. Yani iptal ettik artık. O arabanı çalıştırmayacak. Bilgin olsun. Şimdi artı bir parantez. Biliyor musun bilmiyorum. Volkswagen Passat'ların burada manyetik kontağı var. Onu da sana söyleyelim. Videodan herkes de duysun. Pil bittiği zaman arabanın mekanik anahtarıyla kapıyı açıyorsun. Kapıda kilit yok deme. Kapağın altında kilit var. Tamam mı? Ondan sonra aynı şuradan gösterelim. Aynı burayı kilitleyip açtığın gibi anahtarı da test etmiş oluruz. Tamam mı? Kapıyı bu şekilde açıyorsun mekanik. Ondan sonra anahtarı da buraya tutarak pil bittiği zaman da arabayı çalıştırabiliyorsun.
Evet.
Tamam mı? Biliyor muydun bunu?
Yok, bilmiyorum.
Bilmiyordun, öğrendin. Güzel bir bilgidir. Deniz kenarında, ormanda falan belki bir gün lazım olur. Bu yaptığımız anahtar kaskoda, sigortada alırken, satarken, kullanırken de hiçbir sorun çıkartmaz. Şöyle bir bak bakalım. Var mı sence bir eksiği, kusuru, orijinalinden bir farkı?
Yok.
Hissiyatı.
Aynen, birebir orijinal.
Logosunu da takacağız şimdi arkasına.
Evet. Gayet güzel, şık.
Beğendin.
Evet.
Aynalarımız falan da çalışıyor.
Çalışıyor.
Güzel günlerde kullan kardeşim.
Teşekkür ederim.
Dediğim gibi hafızasını temizledik. Tertemiz. Kaybolan anahtarı, verilmeyen anahtarı iptal ettik. Yerine yenisini ekledik. Arabanın hiçbir parçasını sökmeden, hiçbir parçasını takmadan, doğru mu?
Doğrudur.
Hiçbir yerine beynini, kıvırını, zıvırını sökmeden milletin söylediği gibi anahtarımızı yaptık. Manuel, mekanik, acil durum anahtarı da içerisinde kullanıma hazır. Hayırlı yolculuklar olsun kardeşim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bizlere www.immobilizeranahtar.com 0532 637 79 15 numaralı telefondan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Murat Çelik.